İyi günler robot severler. Tarihimiz altı Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, saat şu an on dört. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak üç virgül sıfır dört, Şanlıurfa dört virgül doksan üç, İzmir iki virgül doksan sekiz, İstanbul üç virgül altmış sekiz, Çorum eksi bir virgül otuz üç, Çankırı eksi iki virgül yirmi beş, Çanakkale eksi bir virgül altmış sekiz, Zonguldak iki virgül kırk yedi, Yozgat eksi bir virgül sıfır bir, Yalova iki virgül elli iki, Van altı virgül altmış dört, Uşak bir virgül doksan dokuz, Tunceli iki virgül sekiz, Trabzon beş virgül sıfır beş, Tokat eksi dört virgül doksan bir, Tekirdağ bir virgül altmış dört, Sivas eksi sıfır virgül altmış beş, Sinop bir virgül sıfır iki, Siirt beş virgül sıfır sekiz, Samsun yedi virgül yetmiş bir, Sakarya beş virgül yirmi üç, Rize eksi bir virgül elli bir, Osmaniye on bir virgül sıfır sekiz, Ordu eksi iki virgül yetmiş iki, Niğde eksi iki virgül doksan yedi, Nevşehir eksi sıfır virgül kırk dört, Muş sıfır virgül kırk dokuz, Muğla sıfır virgül sıfır beş, Mersin sekiz virgül sıfır sekiz, Mardin beş virgül doksan bir, Manisa bir virgül elli sekiz, Malatya eksi bir virgül doksan yedi, Kırşehir eksi bir virgül altmış beş, Kırıkkale eksi üç virgül doksan dört, Kırklareli eksi sıfır virgül otuz dokuz, Kütahya sıfır virgül on bir, Konya eksi iki virgül otuz beş, Kocaeli üç virgül seksen üç, Kilis üç virgül on üç, Kayseri üç virgül sıfır bir, Kastamonu eksi sıfır virgül yetmiş iki, Kars eksi üç virgül yetmiş beş, Karaman eksi iki virgül kırk iki, Karabük üç virgül seksen iki, Kahramanmaraş sıfır virgül yetmiş dokuz, Iğdır beş virgül doksan altı, Isparta eksi iki virgül yirmi beş, Hatay sıfır virgül sıfır sekiz, Hakkari eksi sıfır virgül on iki, Gümüşhane eksi bir virgül doksan dört, Giresun eksi yedi virgül kırk yedi, Gaziantep iki virgül doksan altı, Eskişehir eksi sıfır virgül sıfır beş, Erzurum sıfır virgül seksen iki, Erzincan bir virgül altmış bir, Elazığ üç virgül seksen üç, Edirne sıfır virgül kırk dört, Düzce üç virgül yetmiş yedi, Diyarbakır yedi virgül doksan dokuz, Denizli sıfır virgül altmış yedi, Bursa bir virgül sıfır iki, Burdur bir virgül otuz dokuz, Bolu eksi sıfır virgül yirmi altı, Bitlis eksi sıfır virgül sekiz, Bingöl bir virgül seksen dokuz, Bilecik eksi sıfır virgül altmış iki, Bayburt sıfır virgül otuz bir, Batman sekiz virgül seksen dokuz, Bartın iki virgül sıfır bir, Balıkesir iki virgül elli bir, Ağrı sıfır virgül elli yedi, Aydın üç virgül dört, Artvin altı virgül altmış üç, Ardahan eksi iki virgül sıfır sekiz, Antalya on bir virgül yetmiş iki, Ankara eksi sıfır virgül kırk dört, Amasya iki virgül seksen iki, Aksaray sıfır virgül on dokuz, Afyonkarahisar sıfır virgül yetmiş bir, Adıyaman dört virgül doksan sekiz, Adana dokuz virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı kar yağışlı bir virgül on iki, Çarşamba kar yağışlı bir virgül altmış yedi, Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül otuz sekiz, Osmaniye Salı kapalı sekiz virgül otuz sekiz, Çarşamba az bulutlu altı virgül altmış dört, Perşembe açık sekiz virgül on dört, Kilis Salı kapalı dört virgül elli bir, Çarşamba açık iki virgül doksan beş, Perşembe açık üç virgül seksen altı, Karabük Salı hafif kar yağışlı sıfır virgül yetmiş altı, Çarşamba hafif kar yağışlı bir virgül seksen dört, Perşembe parçalı bulutlu iki virgül on iki, Yalova Salı kar yağışlı iki virgül otuz beş, Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül seksen dört, Perşembe hafif yağmur üç virgül doksan dört, Iğdır Salı kapalı dört virgül yetmiş dört, Çarşamba kapalı bir virgül altmış üç, Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül sıfır beş, Ardahan Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül doksan bir, Çarşamba kapalı eksi sekiz virgül seksen beş, Perşembe kapalı eksi altı virgül seksen sekiz, Bartın Salı kar yağışlı eksi iki virgül on iki, Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül kırk yedi, Perşembe parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül on dokuz, Şırnak Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül elli üç. Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş iki. Perşembe parçalı az bulutlu eksi bir virgül seksen beş. Batman Salı hafif yağmur üç virgül yetmiş üç. Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül doksan dokuz. Perşembe kapalı sıfır virgül seksen beş. Kırıkkale Salı kapalı eksi beş virgül altmış dört. Çarşamba kapalı eksi yedi virgül sıfır sekiz. Perşembe açık eksi yedi virgül elli dört. Karaman Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül doksan dört. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi yedi virgül doksan sekiz. Perşembe kapalı eksi yedi virgül yetmiş altı. Bayburt Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül altmış iki. Çarşamba kapalı eksi on virgül kırk dört. Perşembe kapalı eksi dokuz virgül elli beş. Aksaray Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli bir. Çarşamba parçalı bulutlu eksi dört virgül doksan yedi. Perşembe parçalı az bulutlu eksi beş virgül altmış dört. Zonguldak Salı kar yağışlı eksi bir virgül seksen iki. Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül sıfır sekiz. Perşembe az bulutlu eksi sıfır virgül yetmiş dokuz. Yozgat Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül yirmi yedi. Çarşamba kapalı eksi altı virgül on bir. Perşembe parçalı bulutlu eksi altı virgül doksan beş. Van Salı hafif kar yağışlı sıfır virgül altı. Çarşamba parçalı bulutlu eksi iki virgül kırk sekiz. Perşembe kapalı eksi dört virgül otuz yedi. Uşak Salı parçalı bulutlu sıfır virgül on bir. Çarşamba parçalı bulutlu eksi sıfır virgül altmış yedi. Perşembe açık sıfır virgül kırk dört. Şanlıurfa Salı hafif kar yağışlı iki virgül on dört. Çarşamba açık iki virgül otuz iki. Perşembe açık üç virgül altmış yedi. Tunceli Salı kar yağışlı bir virgül kırk beş. Çarşamba kapalı eksi iki virgül sıfır dört. Perşembe parçalı az bulutlu eksi dört virgül sıfır dört. Trabzon Salı hafif kar yağışlı üç virgül altmış üç. Çarşamba kapalı iki virgül seksen yedi. Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül altmış dokuz. Tokat Salı hafif kar yağışlı eksi altı virgül kırk dokuz.
Çarşamba hafif kar yağışlı eksi yedi virgül seksen altı. Perşembe parçalı bulutlu eksi altı virgül seksen iki. Tekirdağ Salı kapalı sıfır virgül yirmi sekiz. Çarşamba açık bir virgül sıfır. Perşembe kapalı iki virgül on altı. Sivas Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül otuz altı. Çarşamba kapalı eksi sekiz virgül sıfır altı. Perşembe kapalı eksi on bir virgül elli dokuz. Sinop Salı kar yağışlı eksi bir virgül beş. Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül sıfır sekiz. Perşembe kapalı eksi sıfır virgül otuz sekiz. Siirt Salı hafif yağmur iki virgül kırk altı. Çarşamba kar yağışlı sıfır virgül yirmi iki. Perşembe parçalı az bulutlu sıfır virgül on altı. Samsun Salı kar yağışlı iki virgül kırk yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül kırk üç. Perşembe kapalı üç virgül yirmi iki. Sakarya Salı hafif kar yağışlı üç virgül on iki. Çarşamba hafif kar yağışlı üç virgül altmış beş. Perşembe parçalı bulutlu üç virgül elli üç. Rize Salı kar yağışlı eksi altı virgül seksen iki. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi yedi virgül yirmi iki. Perşembe hafif kar yağışlı eksi altı virgül yirmi üç. Ordu Salı kar yağışlı eksi üç virgül elli altı. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi üç virgül altmış yedi. Perşembe kapalı eksi bir virgül seksen dört. Niğde Salı hafif kar yağışlı eksi altı virgül otuz yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sekiz virgül kırk üç. Perşembe parçalı bulutlu eksi yedi virgül kırk sekiz. Nevşehir Salı kapalı eksi üç virgül doksan dokuz. Çarşamba kapalı eksi altı virgül yirmi beş. Perşembe kapalı eksi altı virgül kırk altı. Muş Salı hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş üç. Çarşamba kapalı eksi beş virgül yirmi dokuz. Perşembe kapalı eksi dokuz virgül otuz altı. Muğla Salı az bulutlu eksi sıfır virgül bir. Çarşamba az bulutlu eksi bir virgül elli iki. Perşembe açık sıfır virgül doksan bir. Mardin Salı hafif yağmur bir virgül sıfır sekiz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül on beş. Perşembe az bulutlu sıfır virgül otuz bir. Kahramanmaraş Salı hafif kar yağışlı eksi dört virgül seksen yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi altı virgül doksan altı. Perşembe az bulutlu eksi sekiz virgül on iki. Manisa Salı parçalı az bulutlu bir virgül on dokuz.
Çarşamba parçalı az bulutlu sıfır virgül on bir. Perşembe az bulutlu sıfır virgül yetmiş sekiz. Malatya Salı hafif kar yağışlı eksi üç virgül on dört. Çarşamba kapalı eksi dört virgül yetmiş iki. Perşembe açık eksi altı virgül doksan üç. Kütahya Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi iki virgül doksan bir. Perşembe parçalı bulutlu eksi iki virgül otuz yedi. Konya Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül yirmi bir. Çarşamba parçalı bulutlu eksi yedi virgül elli üç. Perşembe kapalı eksi yedi virgül otuz dokuz. Kocaeli Salı kar yağışlı sıfır virgül yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı bir virgül kırk bir. Perşembe parçalı bulutlu bir virgül yetmiş beş. Kırşehir Salı kapalı eksi dört virgül yirmi beş. Çarşamba parçalı bulutlu eksi altı virgül sıfır dokuz. Perşembe parçalı az bulutlu eksi beş virgül altmış beş. Kırklareli Salı parçalı bulutlu eksi iki virgül altmış iki. Çarşamba parçalı az bulutlu eksi bir virgül otuz bir. Perşembe kapalı eksi bir virgül on iki. Kayseri Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül yetmiş yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi beş virgül sıfır. Perşembe parçalı bulutlu eksi altı virgül kırk üç. Kastamonu Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül yedi. Perşembe parçalı bulutlu eksi bir virgül yedi. Kars Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli beş. Çarşamba kapalı eksi dokuz virgül sıfır dört. Perşembe parçalı bulutlu eksi yedi virgül iki. İzmir Salı az bulutlu dört virgül yetmiş altı. Çarşamba parçalı az bulutlu üç virgül seksen iki. Perşembe açık beş virgül sıfır yedi. İstanbul Salı hafif kar yağışlı iki virgül on dokuz. Çarşamba hafif yağmur üç virgül sıfır beş. Perşembe hafif yağmur beş virgül bir. Mersin Salı parçalı bulutlu dokuz virgül yedi. Çarşamba az bulutlu yedi virgül seksen dört. Perşembe açık yedi virgül elli üç. Isparta Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül yirmi yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi altı virgül doksan bir. Perşembe açık eksi dört virgül altı. Hatay Salı az bulutlu bir virgül on bir. Çarşamba açık eksi sıfır virgül doksan dokuz.
Perşembe açık sıfır virgül seksen iki. Hakkari Salı kar yağışlı eksi bir virgül elli iki. Çarşamba kar yağışlı eksi dört virgül sıfır yedi. Perşembe kapalı eksi beş virgül doksan dört. Gümüşhane Salı hafif kar yağışlı eksi altı virgül doksan altı. Çarşamba kapalı eksi on virgül yetmiş yedi. Perşembe parçalı bulutlu eksi on bir virgül sıfır yedi. Giresun Salı hafif kar yağışlı eksi on bir virgül otuz beş. Çarşamba kapalı eksi on bir virgül yedi. Perşembe hafif kar yağışlı eksi on virgül yirmi beş. Gaziantep Salı kapalı bir virgül elli iki. Çarşamba parçalı bulutlu eksi sıfır virgül sıfır üç. Perşembe açık bir virgül yetmiş beş. Eskişehir Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül doksan iki. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül doksan üç. Perşembe kapalı eksi iki virgül yirmi bir. Erzurum Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül yetmiş dokuz. Çarşamba kapalı eksi yedi virgül on dört. Perşembe kapalı eksi dokuz virgül elli beş. Erzincan Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül elli iki. Çarşamba kapalı eksi beş virgül sıfır dokuz. Perşembe parçalı az bulutlu eksi altı virgül otuz iki. Elazığ Salı kar yağışlı eksi iki virgül iki. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi dört virgül otuz sekiz. Perşembe parçalı bulutlu eksi yedi virgül on iki. Edirne Salı parçalı bulutlu eksi sıfır virgül sıfır bir. Çarşamba parçalı az bulutlu sıfır virgül yetmiş dokuz. Perşembe parçalı bulutlu sıfır virgül doksan beş. Diyarbakır Salı hafif yağmur üç virgül otuz yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül altmış altı. Perşembe az bulutlu eksi sıfır virgül yetmiş yedi. Denizli Salı parçalı bulutlu bir virgül yetmiş dört. Çarşamba parçalı bulutlu sıfır virgül yetmiş yedi. Perşembe açık bir virgül sıfır sekiz. Çorum Salı kapalı eksi iki virgül yetmiş sekiz. Çarşamba kapalı eksi dört virgül doksan dokuz. Perşembe kapalı eksi dört virgül kırk sekiz. Çankırı Salı hafif kar yağışlı eksi beş virgül altmış üç. Çarşamba kapalı eksi beş virgül yirmi bir. Perşembe parçalı az bulutlu eksi altı virgül on sekiz.
Çanakkale Salı hafif kar yağışlı eksi üç virgül seksen iki. Çarşamba parçalı bulutlu eksi iki virgül altmış yedi. Perşembe hafif kar yağışlı eksi iki virgül sıfır yedi. Bursa Salı kar yağışlı eksi bir virgül yirmi iki. Çarşamba kar yağışlı eksi bir virgül yirmi üç. Perşembe hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül on sekiz. Burdur Salı parçalı bulutlu eksi bir virgül otuz dokuz. Çarşamba parçalı az bulutlu eksi iki virgül dokuz. Perşembe parçalı az bulutlu eksi iki virgül otuz altı. Bolu Salı hafif kar yağışlı eksi üç virgül beş. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi iki virgül kırk dört. Perşembe parçalı bulutlu eksi bir virgül otuz üç. Bitlis Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül elli dokuz. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi dört virgül sıfır altı. Perşembe parçalı bulutlu eksi yedi virgül on dokuz. Bingöl Salı kar yağışlı sıfır virgül yetmiş bir. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi üç virgül kırk dört. Perşembe parçalı bulutlu eksi dört virgül yirmi altı. Bilecik Salı hafif kar yağışlı eksi üç virgül kırk üç. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi üç virgül yirmi yedi. Perşembe kapalı eksi iki virgül seksen dört. Balıkesir Salı kar yağışlı eksi sıfır virgül otuz dört. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş iki. Perşembe kar yağışlı eksi sıfır virgül üç. Aydın Salı açık dört virgül kırk iki. Çarşamba açık üç virgül on sekiz. Perşembe açık üç virgül doksan dört. Artvin Salı kar yağışlı bir virgül seksen altı. Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül seksen beş. Perşembe hafif yağmur bir virgül elli bir. Antalya Salı açık dokuz virgül otuz sekiz. Çarşamba açık yedi virgül altmış yedi. Perşembe açık sekiz virgül seksen iki. Ankara Salı kapalı eksi bir virgül yetmiş dokuz. Çarşamba parçalı bulutlu eksi üç virgül kırk dokuz. Perşembe az bulutlu eksi üç virgül elli üç. Amasya Salı hafif kar yağışlı sıfır virgül altı. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş iki. Perşembe kapalı eksi bir virgül otuz üç. Ağrı Salı hafif kar yağışlı eksi bir virgül doksan bir. Çarşamba kapalı eksi altı virgül kırk üç. Perşembe kapalı eksi yedi virgül elli üç. Afyonkarahisar Salı hafif kar yağışlı eksi iki virgül kırk dört. Çarşamba kapalı eksi iki virgül doksan sekiz.
Perşembe az bulutlu eksi iki virgül doksan iki. Adıyaman Salı kapalı üç virgül doksan altı. Çarşamba kapalı bir virgül seksen beş. Perşembe açık üç virgül on sekiz. Adana Salı parçalı az bulutlu on virgül yirmi dört. Çarşamba açık sekiz virgül kırk beş. Perşembe açık sekiz virgül yetmiş yedi. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, bir. Kilis, Hava Kalite İndeksi, iki. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, bir. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, bir. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, bir. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, bir. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, bir. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, bir. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, bir. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, bir. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, bir. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi, bir. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, bir. Bursa, Hava Kalite İndeksi, bir. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, bir. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, bir. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, bir. Aydın, Hava Kalite İndeksi, bir. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.